Sevgili Global Perspektif izleyicileri, yine İstanbul'da faaliyet gösteren Akın Tekstil'in konuğu oluyoruz. Ve karşımızda da firmanın kurucusu Sayın Akınsoy Maybasılgan yer almakta. Merhabalar Akınsoy Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. T G R T ailesi olarak hoş geldiniz diyorum. Adım Akınsoy Maybasılgan. bin dokuz yüz seksen dört Bingöl doğumluyum. E, otuz altı yıldır İstanbul'da ikamet ediyorum.
Akın Tekstil'in kuruluş öyküsünden de bahseder misiniz?
Akın Tekstil e, iki bin on yılında ilk önce perde aksesuar imalatı olarak başladık. iki bin on dokuzda perde sektörüne girdik. E, iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üç yılına kadar e, ağırlık yurt dışı ihracat olarak çalıştık. iki bin yirmi üçün başında iç piyasaya doğru yönelmeye başladık. E, Brillant'ın isim hakkını alarak, bölge bayiliğini alarak Türkiye'de şu anda hizmet vermekteyiz. E, hem iç piyasa hem e, yurt dışı iki tarafa da hizmet veriyoruz şu anda.
Peki hangi ülkelere ticaret yapıyorsunuz?
Ağırlık Arap ülkeleri, harici Ukrayna, Rusya e, ve Avrupa ülkeleri.
Bize vermiş olduğunuz hizmetlerden ve ürünlerinizden de bahseder misiniz?
Şu anda e, verdiğimiz hizmetler e, Brillant'ın koleksiyon grubunu dağıtıyoruz. Kesim hizmeti veriyoruz. Gününde, saatinde e, terminlerimiz var. O e, termin sürelerini e, en kısa zamanda müşterimize e, ulaştırıyoruz. Harici yurt dışında da e, gene güçlü stoğumuzla ürünleri zamanında teslim ediyoruz. Yani e, insanlar bekletme gibi bekletme gibi bir şeyimiz yok, e, sorunumuz yok. Bu şekilde yani.
Peki bize ürün çeşitlerinizden de bahseder misiniz?
Ağırlık Brillant ürün sattığımızı söyledim. E, Brillant'ın e, kalitesi zaten ortada. Türkiye'de en önde gelen firmalardan bir tanesi. Kumaş, e, perdelik kumaşları, e, tülleri e, şu anda zaten e, Türkiye'deki en iyi üretimi yapan firma. Biz de e, o ürünleri satıyoruz.
Akın Soy Bey, müşteri memnuniyeti desek bize neler söylersiniz?
E, müşteri memnuniyeti, e, müşteri bizden memnun, oldukça memnun. Zaten e, iki bin on dokuzdan beri bu tül perde sektöründe hizmet veriyoruz. E, memnun oldukları için e, sürekli de talep daha fazla artıyor. E, bunun sebebi de az önce de bahsettiğim gibi e, ürünlerimizi zamanında teslim etmemiz, insanlara, e, müşterimizi yok çekmememiz en büyük avantajımız.
Peki ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
İleriye yönelik hedefim çok daha büyük bir markayla, kendi markamla piyasada olmak istiyorum. Şubeleşmeye gitmek istiyorum. Ee, bu yurt dışında da şube açmak istiyorum. Ee, yurt içinde de bu sayıyı arttırmak istiyorum. Nasip olursa inşallah bunları yapacağım.
Peki Akın Tekstil olarak hangi firmalarla çalışıyorsunuz?
Akın Tekstil olarak Türkiye'de şu an en önde gelen üç fabrikayla çalışıyoruz. Ee, Brillant, Metropol ve Kaya Dokuma. Ve bu saydığım üç firma şu an Türkiye'de en büyük üretim yapan, e, kontrolü en üst seviyede tutan en iyi firmalar.
Peki sizi bu sektörde faaliyet gösteren diğer kurumlardan ayıran özelliğiniz nedir?
Bizi ayıran en önemli özellik güçlü stoğumuz, e, kaliteli ürün anlayışımız, e, hizmetimiz, zamanlı teslimatlarımız. Bu bizi farklı kılıyor diğer firmalardan.
Akın Soy Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, biz Akın Tekstil olarak e, müşterilerimize en iyi hizmeti veriyoruz. E, vermeye de devam edeceğiz. Müşterilerimizi Akın Tekstil'e bekliyoruz.
Bu keyifli sohbet için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Buraya kadar zahmet ettiniz. Sağ olun, var olun.
Değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz. Yıllardır ticari işbirliğimizi sürdürdüğümüz Akın Tekstil Sayın Akın Bey'le bundan sonraki çalışmalarımızı daha disiplinli, daha prensipli hale getirmek için e, Tekstilkent'te hem yeni bayilik anlaşmamızı hem de e, yeni yerimizi açarak e, işlerimizi daha hızlı, daha aktif hale getirmeye çalışıyoruz. Bugün açılış için siz de buradasınız. Bizler de geldik eşlik etmeye Akın Bey'e. E, yeni mağazasının hayırlı olmasını diliyorum.
Birlikte daha uzun yıllar, daha keyifli işler olmasını e, diliyorum. Hep birlikte isterseniz kurdelemizi keselim. Hayırlı uğurlu olsun.